Herkese merhabalar. 38 günde TYT Türkçe Dil Bilgisi kampımız devam ediyor. 9. günümüzdeyiz. 9. günümüzün konusu sözcük türleri, sözcük türlerinden de isim. Sevgili öğrencilerim, kampımızın kitabını açıklamalar kısmından ücretsiz bir şekilde indirerek bizleri takip edebilirsiniz. Haydi konumuza başlayalım. Sözcük türleri sevgili öğrencilerim 8 tanedir. 7 tanesi isim soylu, bir tanesi de fiil soylu sözcüklerdir. İsim soylu sözcüklerimiz neler? İsim, sıfat, zamir, zarf, edat, bağlaç, ünlem. Fiil soylu sözcüğümüzde bir tane, o da fiildir. Şimdi biz neyi görüyoruz? Bunları görüyoruz. Üniversite sınavlarında kelimelerin görevi ya da türünü tespit edebilme becerisi ölçülmektedir. Görev ile tür aynı şey. Sözcüğün aşağıdaki sözcüklerden hangisi tür bakımından diğerlerinden farklıdır ya da aşağıdaki sözcüklerden hangisi görev bakımından diğerlerinden farklıdır? Bu soruların ikisi de aynı kapıya çıkmaktadır. Görev ile tür sözcükte aynı kapıya çıkar. Yani istenen kelimenin türünün ne olduğunu fark edebilmeliyiz. Ben basit cümlelerle işi özetlemek istedim. Yani bu 8 tane kelime türünü gördüğümüzde elde edeceğimiz beceri şu anda yapacağımız uygulama olacak. Mesela buraların havası bir başkadır. Başka kelimesinin türü nedir dersek isimdir güzel kardeşim. Neden? Fiil olmayan kelime zamir değilse yükleme geldiğinde isim olur. Başka bir dosta mail etmişsin, mail edermişsin, etme. Başka kelimesi dost isminin sıfatıdır. Hangi dost? Başka dost. Topluluk karşısına çıktığı zaman bir başka konuşuyor. Başka aynı kelime aslında ama geldiği yere göre farklı durumlar ortaya çıkıyor. Başka konuşuyor. Konuşuyor. Nasıl konuşuyor? Başka konuşuyor. Buradaki başka kelimesi konuşmak fiilinin önüne geldiği için zarftır. Yani fiillerin önüne gelerek fiilleri nitelendiriyorsa zarf, isimlerin önüne gelerek isimleri nitelendiriyorsa sıfat. Bunların hepsine ayrıca temas edeceğiz. Bize bu topraklarda başkasından fayda yoktur. Burada başkasından kelimesi birilerinin yerine geçtiğinden dolayı zamirdir. Şiir gibi bir hayat yaşadık gibi kelimesi tek başına anlamı olmayan, şiir ile beraber bir anlam kazanan kelime. O yüzden edattır. Bütün doktorlara göründü ama derdine çare bulamadı. Ama kelimesi iki cümleyi birbirine bağladığı için bağlaçtır.
Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker dersek, ey kelimesi seslenme bildiriyor, ünlemdir. Artık inan bana muhacir kızı dersem inanmak, mak eki getirebildiğimden dolayı da fiildir. Tamam. İşte böyle sevgili öğrencilerim, altı çizili kelimenin türünün ne olduğunu hemen söyleyebilecek kıvama gelmeliyiz. Ben basit örnekler üzerinden sizlere durumu özetlemek istedim. Olay bitmiştir. Şimdi sözcük türlerinden birincisine, yani isme başlıyoruz. İsim nedir? Varlıklara ad olan kelimelerdir. Çocukluktan beri hep biz bu tanımla büyüdük. Ama bu bilgi soruları çözmek için yeterli değildir. Bir metin içinde hangi kelimenin isim olduğunu anlayabilmemiz lazım. Peki kelimeler hangi durumlarda isim olur? Bir kelimenin isim olup olmadığını aşağıdaki ipuçlarından anlayabiliriz. Elbette bu ipuçlarını kullanmak zorunda değiliz ama bu ipuçları bize yardımcı olacaktır. Bunlar vasıtasıyla bir kelimenin isim olup olmadığını anlayabiliriz. Örneğin şiirlerimi yayımlamayı düşünüyorum. Burada şiirlerimi kelimesi isimdir. Peki nereden anladık? Bakın şiirler im, im eki de ekiydi. Benim şiirlerim iyelik ekiydi. Bir kelimede iyelik eki varsa o isimdir güzel kardeşim. Zaten iyelik eki tanımını yaparken ne demiştik? İsimlerin neye ya da kime ait olduğunu gösteren eklerdi. O yüzden iyelik eki gelmişse bir kelimeye o isimdir. Kuşun gagası darbeden ezilmişti. Burada kuş da isimdir, gaga da isimdir. Peki nereden anladık? Kuşun gagası bir isim tamlamasıdır. İsim tamlamasında iki kelime de isimdir. Tamam. Hem tamlayan hem tamlanan isimdir. İsim tamlaması diyoruz adı üstünde. İki isim yan yana gelecek, bir tamlama oluşturacak. Üçüncü örneğimiz güzel kasabamıza turistler bastı. Kasabamız isimdir. Nereden anladık? Evet elbette kasabamız iyelik eki var ama o ipucumuzu kullanmıştık. Güzel kasaba bir sıfat tamlamasıdır. Kasaba nasıl kasaba? Güzel kasaba. Sıfat tamlamalarında ikinci kelime isimdir. Eğer bir sıfat tamlaması varsa ikinci kelimemiz isimdir. Sevgide her zaman fazilet vardır. İsim sevgide kelimesi D eki ne ekiydi hatırlıyoruz? Hal eki. Bir kelime hal ekini almışsa o kelime isimdir. Zaten hal eklerine biz ne diyorduk? İsmin hal ekleri diyorduk. E, I, D, den bu ekler varsa o isimdir. Bugün hava çok güzel. Güzel kelimesi isimdir. Nereden anladık? Yüklem eğer fiil değilse isimdir.
Başka, kuşlar bahar gelince sözlerini duyurdu, seslerini duyurdu. Kuşlar kelimesi isimdir. Nereden anladık? Duyurdu, yüklem, duyuran kim? Kuşlar, kuşlar özne. Eğer özne tek başına olursa, yani iki kelimeden oluşmazsa, özne tek kelime ise o isimdir. Gönüllüler vakfı yücelttiler. Vakfı kelimesi isimdir. Nereden anladın? Yücelttiler, yüklem, neyi yücelttiler? Vakfı yücelttiler. Vakfı nesne. Nesne tek kelime ise isimdir. Birden fazla kelime ise ne olacak hocam? O zaman bir tamlama söz konusudur. Tamlamanın incelenmesi gerekir. Tamam. Bu 7 ipucu bizim için anahtar kıymetinde. Her birini uzun uzadıya biz ilerleyen günlerimizde göreceğiz. Evet, devam. İsim sevgili öğrencilerim 4 özelliğine göre sınıflandırılıyor. Varlıklara verilişlerine göre, varlıkların yapısına göre, varlıkların sayısına göre, bir de kelimenin yapısına göre. Varlıklara verilişlerine göre özel isim, cins isim. Varlıkların yapısına göre somut, soyut. Varlıkların sayısına göre tekil, çoğul ve topluluk. Son olarak kelimenin yapısına göre de basit, türemiş ve birleşik. Tamam. Şimdi biz bunları teker teker görüyoruz. Nereden başlıyoruz? Varlıklara verilişlerine göreden. Evet. Varlıklara verilişlerine göre güzel kardeşim özel isim ve cins isim olmak üzere ikiye ayrılıyordu. Özel isim varlıklara özel olarak verilen isimdir. Kendisinden dünyada bir tane vardır. Cins isim de benzer türdeki varlıkları karşılayan isimlerdir. Yani kendisinden çokça var. Örneğin Türkiye dersem özel isimdir ama ülke dersem cins isimdir. Çünkü Türkiye'den bir tane var, ülkeden bir dünya var. Ülkelerin içerisinden Türkiye'ye özel olarak verilen bir isimdir Türkiye kelimesi. Yaban dersem Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun kitabı özel isimdir ama kitap dersem ya da roman dersem cins isim. Efendim minnoş dersem kedimize verdik diyelim ki özel isim ama hayvan dersem cins isim. İslamiyet dersem özel isim ama din dersem cins isim. Almanca dersem özel isim ama dil dersem cins isim. Olay budur güzel kardeşim. Özel olarak verilen isim. Şimdi bir küçük notumuz var. Tür adları bazen genel, bazen de özel anlamda kullanılabiliyor. Genel anlam ile özel anlam ile özel ismi karıştırmıyoruz. Mesela kitap kutsaldır dediğimizde bütün kitaplar genel olarak kitaplar kastedildiği için genel anlamlıdır. Ama kitap elinden düştü dediğimizde nokta atışı bir kitabı kastediyoruz. Bu özel anlamlıdır. Özel anlamla özel ismi karıştırmayalım lütfen. Bakalım bu cümlelerde genel anlam mı yoksa özel anlam mı var belirliyoruz. Çocuk ailede ne görürse onu yapar. Burada çocuktan kastımız bütün çocuklardır. O yüzden genel anlam. Çocuk kitaplarını yere düşürdü dersem buradaki nokta atışı bizim evdeki yaramaz çocuktan bahsettiği için özel anlam. Bahçedeki ağaç çiçek açmış dersem nokta atışı bir ağaçtan bahsettiğimiz için özel anlam. Ağaç dünyanın ciğeridir dersem bütün ağaçlardan bahsedildiği için genel anlam. Öğretmen hasta olduğu için okula gelemedi dersem bu bizim öğretmendir. Genel özel anlam. Ama öğretmen geleceğe şekil verir dersem genel olarak öğretmenden bahsettiğimiz için genel anlam dedik. Evet. Bir de varlıkların yapısına göre isimleri ikiye ayırıyorduk. Somut isim ve soyut isim diye. 5 duyu organımızdan herhangi biriyle algılanabilen, bak algılanabilen ve herhangi biri ile illa hepsiyle algılanacak diye bir kural yok. Algılanabilen kelimelere somut diyoruz. 5 duyu organımızdan herhangi biri ile algılanamayan kelimelere de soyut diyoruz. Bir tanesiyle algılanması yeterli. 5 duyu organımız nedir? Göz, burun, dil, deri ve kulak. Bu 5 duyu organımızdan herhangi birisiyle algılayabiliyorsak bir şeyi o somuttur. Algılayamıyorsak soyuttur. Eğer sen somutla soyutu karıştırıyorsan, yani 5 duyu organından biriyle algılayabildiklerimiz somut muydu soyut muydu karıştırıyorsan ortadaki harf senin için anahtar harf olabilir. Şuradaki M harfi, burada da Y harfi. Zaten farklı olan tek harftir bu. M harfini mal, görünebilen bir şey yani. Y harfini de yok olarak düşünürsen meseleyi çözmüşsün demektir. O zaman basit bir konu bu sorulur mu hocam? Bu kadar basit bir şekilde sorulmuyor tabii. Mesela sen şöyle dersen, o yemekte acıyı severdi dersem, burada acı kelimesi somuttur. Ama ayrılık acısı onu yıktı dersem buradaki acı kelimesi soyuttur. Yani aynı kelime aslında ama kullanıldığı cümleye göre değişebilmekte. Evin ışıkları hep yanar dersem burada ışık kelimesi gözle görülen bir şey olduğu için somuttur. Ama Necip Fazıl fikirleriyle bize ışık oluyor dersek buradaki ışık soyut anlamlıdır. Çünkü herhangi bir duyu organımızla algılayamıyoruz. Tamamdır. Olay bitmiştir. Bakalım, pekiştirelim. Bu cümlelerde altı çizili sözcükler somut mu soyut mu karar veriyoruz ama altını çizmemişiz. Hemen beraber çizelim. Rüzgar ağaçlara çok zarar verdi. Rüzgar burada altı çizili kelimemiz. Rüzgar 5 duyu organından derimizle algılayabildiğimiz için somuttur. Arabanın içi çok sıcaktı. Sıcak kelimesi altı çizili kelimemiz. Derimizle algılayabildiğimiz için somuttur. Bahar gelince öğrencilerle pikniğe gideceğiz. Bahar altı çizili olan kelimemiz. Zaman bildiren kelimedir. Zaman bildiren kelimelerin tamamı soyuttur. Hocam gözle görüyoruz. Çiçek, böcek. Bizim gördüğümüz bahar değildir. Bizim gördüğümüz çiçek, böcektir. Zaman bildiren kelimelerin tamamı soyuttur. Mesela gece soyuttur. Zaman bildiren bir kelime. Karanlığı görüyorsun sen. Geceyi görmüyorsun. Tatlı bir söze çok hasret kalmışız. Tatlı kelimesi normalde somut bir kelimeyken bu cümlede soyut anlamda kullanılmış. Arkadaşlık değeri az bilinen bir kavramdır. Arkadaşlık, lık eki olmasaydı somut diyebilirdik. Ama arkadaşlık soyut bir kavram. Odanın kokusu herkesi rahatsız ettiği, koku burnumuzla algılayabildiğimiz bir şey. O yüzden somut. Çay fazla tatlı olmuş. Tatlı 5 duyu organımızdan dilimizle algılarız. Somut. Akıl insana en büyük sermayedir. Akıl kelimesi 5 duyu organımızdan herhangi birisiyle algılanmaz. Soyuttur. Evet. Sıra geldi varlıkların sayısına göre isimler. Varlıkların sayısına göre tekil, çoğul ve topluluk olmak üzere 3'e ayırıyorduk. Tekil larler eki almayan, anlamında da çokluk olmayan sözcük. Çoğul larler eki alan, anlamında çokluk olan sözcük. Topluluk da larler eki olmadığı halde anlamında çokluk olan kelimedir. Örnek verelim o zaman. Ağaçlar dersem Pardon, ağaç dersem tekil, ağaçlar dersem çoğul, orman dersem topluluk. İnsanlık dersem tekil, insanlar dersem çoğul, aile dersem topluluk. Koyun dersem tekil, koyunlar dersem çoğul, sürü dersem topluluk. Olay bu kadar basit sevgili öğrencilerim. Evet, aşağıda altı çizili kelimelerin tekil mi yoksa topluluk mu olduklarını belirleyelim. Meclis oylamada teklifi kabul etti dersem meclisin içindeki insanlar anlamında kullandığım için topluluktur. Meclisin önünde protestolar vardı dersem meclisin önü burada bina kastedildiği için tekildir. Şehrin sokakları artık karanlık değil dersem şehir kelimesi içindeki insanlar anlamında kullanılmadığı için tekildir. Şehir seçimlerde yöneticileri protesto etti dersem içindeki insanlar anlamında kullanıldığı için topluluktur. Sınıf sıraları değişince daha güzel olmuş dersem bina oda anlamında kullanıldığı için tekildir. Ama sınıf bütün gün ders çalıştı dersem öğrenciler anlamında kullanıldığı için topluluktur dedik. Ve son olarak kelimenin yapısına göre sözcükler basit, türemiş ve birleşik. Sözcükte yapı konusunda biz bunu aslında temas etmiştik. Son olarak bir kere daha hatırlatalım. Yapım eki almamış sözcüğe biz basit deriz. Çekim eki alabilir. Yapım eki almış sözcüğe de türemiş deriz. Bir tane yapım eki olması türemiş olması için yeterlidir. Birden fazla kelimenin bir araya gelerek oluşturduğu yeni kelimeye de birleşik sözcük deriz. Örnek verelim. Kelebekler kelimesi basittir. Çünkü kelebek kelimesi köktür. Ler çekim ekidir. Anlamı değiştirmeyen bir ek. Olay bitmiştir. Memurum dersek memur kelimenin kökü um çekim eki anlamı değiştirmemiştir. Tamam, basittir. Peki türemiş nasıl oluyor? Sevgi. Sevmek başka, sevgi başka. Anlam değişmiş, o yüzden türemiştir. Ayrılık.
Ayırmak başka, ayrılık başka. Dolayısıyla türemiştir. Sucu türemiştir. Su başka, sucu başka. Birleşik kelime de iki kelimenin birleşiminden oluşmuş olan kelimedir. Mesela Cumhur Başkanı. Cumhur halk demektir. Cumhur ve başkan kelimeleri. Kaptı, kaçtı. Yine iki kelimeden oluşmuştur. Böyle kelimelere de birleşik isim deriz. Evet sevgili öğrencilerim. 9. günün sonuna geldik. 9. gün konumuzda sözcük türlerinin genel bir tanıtımı ve isim idi. Umarım faydalı olmuşuzdur. Faydalı olduysak abone olmayı unutmayın lütfen. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kalın sağlıcakla.